Kan Cicekleri 105. Bölüm English subtitles, Kan Çiçekleri, olarak çevrilebilecek bir Türk dizisidir. Hayatın bize sunduğu meydan okumalara ve zorluklara direnmememiz veya bunlarla mücadele etmememiz gerektiğini, bunun yerine onları kucaklamamız ve onlardan öğrenmemiz gerektiğini ima eder. Bunu yaparak daha güçlü ve daha akıllı olabilir ve hayata karşı daha olumlu ve dayanıklı bir tutum geliştirebiliriz. Bir yanda hayalleri ve umutları elinden alınan Dilan ile kan davasını bitirmek ve kardeşini bu döngüden kurtarmak için evlenmek zorunda kalan Baran'ın hikayesi. Ancak bu evlilik ikili için bir hapishane olur ve servetinin gözü önünde olan amcası kan davasını yeniden alevlendirmek ister. Çatışmalarla dolu bu ilişki, iki kalp arasında şiddetli rüzgarlar estirecek, bu evlilik gerçek bir evliliğe dönüşecek mi? Kan Çiçekleri 105. Bölüm İngilizce altyazılı, en ünlü Türk dizisidir. Hayat bildiği gibi gelsin, şeklinde çevrilebilecek yaygın bir Türkçe deyimdir. Dolayısıyla bu ifadeyle ilişkilendirilen belirli bir olay örgüsü yoktur. Her şey yaklaşan bölüm ve Kan Çiçekleri dizisinin bazı hikayesi hakkında. Daha fazla güncelleme ve en yeni videolar için bizi desteklemeye devam edin, ayrıca kanalımızı beğenin ve abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. En iyi dileklerimle.